Herkese selam arkadaşlar. Bugün yine facecam'li videoların devamı gelecek arkadaşlar. Evet, video çok hızlı giriş yaptım. Ben de farkındayım çünkü artık heyecandan diyecek bir şey bulamıyorum. Bugün arkadaşlar, evet, aylar yıllar sonra diyecektim ama yıllar sonra değil tabii ki de.
Ne kadar komik.
Bir 4-5 ay sonra yeniden Facecam'e hoş geldiniz arkadaşlar. Of valla. Bu arada telefondan kayıt alıyorum. Bakın telefonda bu. Allah. Çaktırmayın. <laughs> Telefon dışı arkadaşlar. Telefon da burada bu arada. Telefon burada. Telefonum Oppo A52 zaten. <laughs> Az önce arkadaşlar şey düştü. Telefonu düşürdüm. Çaktırmayın. Zaten ben orayı keserim. Ya da orayı kamera arkasına falan koyuyorum arkadaşlar. Evet. <laughs> Bu arada oyun ekranımıza gelsin arkadaşlar. Telefonu şöyle aşağı tutacağım. Çünkü benim ekranımı kaplıyor. Evet arkadaşlar, bugün aylar yıllar sonra böyle bir gameplay atalım yani. Bu arada ben bir sürü 25 rütbe yaptım. 27 rütbe bir yaptım. Onu da videosunu atacağım ama çok üşendiğim için atamıyorum. Kusura bakmayın. Bugün güvenlik merkezi haritasında Bo ile tek gireceğim. Ya da bakılıp ölmem. Ölürsem de pu diyormuşum. Haydi maçlara geçelim. Evet, ilk maç başladı. Vay, bunu demeyi özlemişim ya. Bak Mortis kaşınıyorsun ha. Yürü. Herkes kendi kutusunu alsın ya. Bu arada beyaz Mecha bu arkadaşlar nasıl, siz de onu yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Benim yanıma ne geliyorsun oğlum? Öldüreceğim en sonunda ha. Allah'ım ya. Aha Mortis, bir tane daha Mortis onu darladı oradan. O serseri Mortis'i öldürebiliriz ama bilmiyorum yani. Bu arada böyle yapınca kadrajdan çıkıyorum. Biraz da eğilince de kadraja sığmıyorum. Yani biraz değişik. Evet, ultiyi aldım. Şu bizim adama vurmuştu. O yüzden ondan artık düşmanım onunla. Ama onun galiba sarmal yılanı var. Şurada Daryl var. Nerede bu adam ya? Ha, yukarıdayım. O değil bu arada. Mega kutu Daryl'dı. Yukarıdaymış, tamam gördüm. Arada kaldım ya. Emz bana vurmuyor. Evet, biri satmaz. Tamam vallahi satmadı. Adamsın Emz. Ha, oradaymış, yukarıdaymış. Tamam, o kaçtı oradan. Şimdi sen bize şekil yaptın. Ben bu arada şu Emz'e salacağım maçı. Çünkü beni öldürmedi orada. Ben direkt ölürüm abi. Ölürüm ben direkt. Şimdi sıkacaktım da neyse ya. Adam o kadar bizi öldürmedi. Yani burnunu kapatmam bile güzel. Şimdi ikinci maça geçelim. Video başlayalı 3 dakika olmuş ya. Puh. Ne çabuk geçti ya. Vallahi arkadaşlar. Zaman çok hızlı geçiyor be. Nasıl değmedi ya? Nasıl değmedi? Allah hayır. Evet, bu arada Brawl Pass'te kademe olmuş. Kademe olmuş. Bakalım büyük kutudan bize buradan bel verir misin diyecektim. Puh. Skill basamıyorum. Altınım yetmiyor. Buradan ne alabilirim? Burada Mr. P olabilir. Ya da Jin. Ben bir Mr. P deneyeyim, olmazsa arkadaşlar zaten yani burada biz bizeyiz, bir şey olmaz arkadaşlar. Vallahi YouTube'u özlemişim yani, yapacak bir şey yok. Şu Edgar kesmezsem o beni oyun sonunda beni bayağı madara eder. Kaç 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 kaç. Bunun ultisi şimdi olacak birazdan. Yani Edgar çok kötü karakter ya. Hiç sevmiyorum yani, çok gıcık karakter. Tamam gitti o. Rosa, onu öldürebiliriz ama şurada Edgar var. O çok sıkıntı. O Edgar Rosa'ya atladı. Edgar lan oğlum. Bu arada bu videoyu Premiere Pro'da montajlayacağım. İnşallah. Yani Premiere Pro biliyorum çok iyi montajlayamıyorum ama yani elimden geldiği kadar montajlamaya çalışacağım. Şu an zaten heyecandan konuşamıyorum. Kusura bakmayın. Onun çalın içine girersem Rosa aksara basıp beni keser. Bu da bir taktiktir arkadaş. Aga be, duvara keşke çarpmasaydı şu an. Şu Crow'u uzaklaştırmam gerekiyor yoksa büyük sıkıntı. Bak bana geliyor gıcıklığına. Yürü oğlum yürü. Bizim de havuzlar açıldı. Artık havuza gireceğim arkadaşlar.
O Crow acaba Rosalie takım mı ya? Bak kaşınıyorsun oğlum. Heh, şimdi sen bittin. Gel gel gel, buyur gel gel. Gel kardeş gel gel. Benim o kadar küçük minyonum var. Allah, bunlar takım olmuş galiba ya. Şunu atayım. O ulti basacak ya da aksor basacak. Allah şu heli kesebilir. Öyle artık be kardeşim ya. Ne ölmez adammış ya. Vallahi adam bir ölmedi arkadaşlar. Rosa'yı bedava verdik birinciliği. Neyse o zaman diğer maça geçelim. Bir dakika. Şöyle bir geçiş efekti yapalım. Evet artık 3. maç mı 4. maç mı artık unuttum. Sağ tarafta Surge var. Tamam takım olalım. Ölsün o. Surge ult aynen. Güzel. Diğer maça geçelim o zaman. Ne yapayım artık? Arkadaşlar bu arada facecam'li video attığına facecam için bu videoya en az böyle bir 15 like bekliyorum arkadaşlar. Beni yeni gören varsa kanalıma abone olsun arkadaşlar. Ne olur abone olun ya. <laughs> Abone olun. Abone olun. Hem bugün, yani bugün değil yani arkadaşlar. Son bir 3 ay içerisinde çok abone kaybettim ya. Yani bir abone olun bir düşüyorum yani. Kanala birisi bot mu basıyor onu da bilmiyorum. O bot basan var ya, eğer birisi bot basıyorsa onu bulursam İnşallah kimse bot basmıyordur kanala. Hayır tamam. Ya boşa sonra bastım. Mortis nerede? Şu o Edgar 7 yük olmuş. <laughs> Var ya bunu ben vurdum, çaktırmayın. Çıkacağım da ama yemez. Yer lan. Gel buraya. Hayır. Keşke aksor bassaydım. Neyse ama o zaman diğer maça geçelim. Evet arkadaşlar, her maç farklı karakter alıyorum çünkü niye? Video izlensin, videonun izlenme süresi düşmesin diye. Evet çok akıllıyım, bunun farkındayım.
Ne kadar komik.
İnşallah montaj yaparım ya. Çünkü ben birçok video için <laughs> montajı düşünüyorum arkadaşlar. Çünkü uzun sürüyor yani. Yani bir yarım saati ya da bir saat ayırmam gerekiyor. Ben üşendiğimden ayıramıyorum. Ama para kazandığım zaman var ya, her gün 10 tane video. Yani 400 saat, 450 saat oldu izlenme süresi, izlenme saati. O saat 4000 olunca para kazanma açılıyor ve ben de çok mutlu oluyorum. Of bayağı vurdu ha. O Primo'ymuş o. Şu adamı satabilirim he. Satacağım hatta. Gittim Primo. Aga be. Galiba burada Primo gitmiyor. Arkadaşlar artık çok mutluyum çünkü artık yani neydi ya? Hesaplaşma modunda artık çift hesaplaşma modunda şu Meksik olayı gittiği için çok mutlu oldum. Çünkü abi mesela 8 kupa üstünde herkes Meksik olduğu için artık bir de Meksik olmayan direkt satıyorlar arkadaşlar. O da kötü bir şey. Ben öleceğim he. O Bibi beni kesemez. Ama Mortis kesebilir beni çok rahat, rahat bir şekilde. Şu Bibi'yi darlayayım ben oradan. Şurada Mortis var. Aslında şöyle bir şey koyalım. Abi sen benim şeyimi niye patlattın ya? Allah Allah. Adama bak ya. Yürü. Pem. O Bibi orada çok yaşamaz. Hatta arkadaşlar o Bibi orada ölür. Nasıl ya? Bibi bana geliyor. Görüyor musun Bibi'yi? Bibi sen öleceksin. Oğlum. Nasıl ölmüyor adam ya? Adam 10 canlı çıktı ya. Puh. Şu ben keseceğim abi Bibi'yi ya. Çok ayar oldum Bibi'ye ya. Oo, Mortisler hayırdır?
Aydır yapacağım bir şey yok arkadaşlar. Yenildik. İkinci olduk ve artı 8 de buradan gelmiş oldu. Evet arkadaşlar, o zaman ben de şu telefonu şöyle geri bırakayım. Daha doğrusu masaya bırakayım. Bu videonun arkadaşlar burada sonuna geldim. Umarım videoda eğlenmişsinizdir ve mutlu olmuşsunuzdur. Çünkü artık yani arkadaşlar 4-5 ay sonra yeniden facecam videolar devam edecek arkadaşlar. Vallahi yoruldum ya. Bu videonun sonra montajlayacağım. Ondan sonra uyuyacağım. Aman neyse arkadaşlar. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın ve bay bay diyorum arkadaşlar.